Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, girişimci kadınlara yönelik anlamlı bir projeye imza attı. Kadın Girişimciler Alışveriş Festivali projesiyle kadınlara kendilerini geliştirme ve üretici kimliklerini keşfetme fırsatı tanıyan Büyükşehir aynı zamanda el emeğine olan ilgiyi artırdı. Sekapark'ta gerçekleşen festivale Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Berna Abiş de katıldı. Abiş, Büyükşehir Belediyesi olarak kadın üreticilere desteklerinin süreceğini söyledi. Standları tek tek gezen Abiş, girişimci kadınlarla sohbet edip alışveriş yaptı.
E, Körfez'den katılıyorum. E, Kocaeli Kome'ye bağlıyım. Ya ben gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz ev hanımıyız, evde oturuyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz yani. E, günlük işlerimizle yo- yoğunlaşınca bu farklı bir şey olmuş oldu. Hem para getirmiş oldu insanlara, yani ekonomi, ekonomimize çok katkı oldu. Sonra umudumuz arttı bunun işle yapmakla ilgili. Yani oğlum ileride bunu dükkan falan açmak istiyor. Ben de ona destek oluyorum böyle. Öyle çok mutlu olduk vallahi. Bir de çok insanla tanıştık. Çok çeşitli insanlarla ta- tanıştık. Sosyal çevremiz genişledi. Bir sürü arkadaşlıklarımız oldu. Bir sürü yerlere gitme imkanımız oldu. Farklı belediyeler mesela bize stand veriyor. Onlara katılıyoruz. Çok teşekkür ederim bu konuda.